Daha önce Kıbrıs Alsancak bölgesinde yapılacak olan emlak yatırımlarının avantajları ile ilgili bir video yapmıştık sizle beraber.
Evet.
Şimdi bir büyük projenin önündeyiz. Bu bölgenin en güzel yerlerinden birinde. Projenin ismi Mediterra. Karşımızda Kıbrıs Developments yöneticisi Salih Bey var. Biraz bilgi almaya çalışacağız. Projeyle ilgili sorular soracağız. Öncelikle bu proje kaç daireden oluşuyor? Daire tiplerine biraz hani fiyatları mırıldanabilir misiniz bize?
<laughs> Tabii ki. Önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mediterra 37.500 metrekarelik bir alanda oluşturulmuş bir proje. Şu anda karkas aşaması tamamlandı. İnşaatımız devam ediyor. Kasım 2025'te anahtar teslimini, tapu teslimle birlikte yapacağız. Toplamda 100 konuttan oluşan bir proje. Bu 100 konut içerisinde konut çeşitliliği olarak 1+1 zemin kat özel bahçeli ve birinci kat French balkonlu konutlar var.
Hı hı.
2+1, 3+1 yarı müstakil diye adlandırdığımız özel bahçeli ve özel roof teraslı konutlarımız var.
Hı hı.
Bir de bunların yanında 3+1 müstakil havuzlu havuzsuz ve 4+1 müstakil havuzlu konut tiplerimiz var.
Hı hı.
Dediğim gibi toplam 100 konuttan oluşuyor. Şu anda satış süreci devam ediyor.
Hı hı.
%74'ü projenin satılmış durumda.
Hı hı. Bayağı bitmiş durumda, evet.
Evet. Konut tiplerinde de elimizde şu anda satışta olan 2+1, 3+1 yarı müstakiller ve 3+1, 4+1 villa tiplerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
1+1'lerimiz burada bayağı hızlı bir şekilde tükendi.
Hı hı. 2+1'ler ne kadardan başlıyor şu anda?
2+1'lerde başlangıç fiyatlarımız 399.000 pound, bu şekilde devam ediyor.
Hı hı. Peki biraz özelliklerinden bahsedebilir misiniz? Yani ne tür aktiviteler, fasiliteler olacak içeride?
Tabii ki site fasiliteler açısından çok güçlü bir site olacak. 7/24 canlı güvenlik ve konsiyerj hizmetimiz var. Tek giriş çıkıştan sağlanacak bir şekilde özel güvenlikli. Site içerisinde yetişkin havuzundan tutun da çocuk havuzuna, açık hava jacuzzi'sinden kulaç havuzuna kadar ıslak alanlarımız mevcut. Bunun dışında yoga, pilates, fitness, gym salonumuz var, bocce oyun alanımız var, amfitiyatromuz var, etkinlik alanlarımız var ve en özel nokta burada bir modern Akdeniz köyü aslında Mediterra. Özel üretim alanlarımız var ve bu özel üretim alanlarında 12 ay boyunca organik tarım site yönetimi tarafından konut maliklerine hizmet verecek şekilde yapılacak. Böyle güzel bir proje mevcut.
Yani ben buradan bir yer alsam oturmak isterim ama yatırım amaçlı alan müşterilerimiz için söyleyeceğiniz bir şey olur mu? Yani burada kiraya verme imkanları nasıldır böyle?
Tabii ki, tabii ki.
Yani Alsancak bölgesi şu anda adanın premium bölgesi. Mediterra bölge içerisindeki premium projelerden bir tanesi. Bizim şu anda inşaat aşamasında devam eden satışta olan. Kiralama konusunda kısa dönem veya uzun dönem kiralama hizmetini in-house olarak bizden alabiliyorlar. Bize ait olan Kıbrıs Holiday Homes diye bir firmamız var. Bu firma içerisinde site yönetimiyle birlikte aynı zamanda kısa ve uzun dönem kiralama hizmetleri verebiliyoruz. Bugüne kadar tamamladığımız 5 projemiz var. Devam eden Mediterra ile birlikte 3 projemiz daha var. Özellikle bitenler için tabii ki örnek vermem gerekiyor. Şu anda mevcutta kiralanacak konut bulmak mümkün değil. Ciddi bir talep var. Hem uzun dönem hem de kısa dönem için çok iyi bir getirisi var aynı zamanda ekonomik olarak da.
Peki isterseniz şöyle bir içeri doğru girip bir şeylere bakalım.
Tabii ki. Tabii ki. Bir inşaatımız nasıl ilerliyor bir görelim hep birlikte.
Görelim. Tamamdır.
Buyurun.
2025 yılı sonunda teslim edilecek olan projenin tam hızla devam ettiğini gördük. Salih Bey TL ve döviz kredisi ile uzun vadeli ödeme planlarından da bahsetti. Bu harika proje ile ilgili daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz Fenerbahçe'deki ofisimize sizleri bekliyoruz. Bize her zaman 0546 870 45 45 numaralı telefonumuzdan ulaşabilirsiniz. Dilerseniz beraberce Kıbrıs'a gidip projeyi yerinde de görebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.